Ve doktor geldi, fitoterapiyi konuşuyoruz. Fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul hocam bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hocam fitoterapi deyince aklımıza birçok şey geliyor. Yani zaman zaman da anlatmaya çalışıyoruz programlarımızda. İşte bitki kökenli tedaviler vesaire. Ama ayrı bir dünya, ayrı bir deniz olduğunu düşünüyorum. Siz de bu konuda hani özellikle ilgi alanınız ve uzmanlığınız var. Bize biraz anlatabilir misiniz acaba? Fitoterapi gerçek anlamda nedir ve dünyada ne şekilde uygulanıyor?
Dediğiniz gibi fitoterapi uçsuz bucaksız bir umman. Niye? Çünkü fitoterapi yani bitkilerle tedavide kullandığımız bitkilerin sınırı yok. Yani yeryüzünde o kadar çok bitki çeşitliliği var ki o yüzden fitoterapi bitmez bir ilim. Her yeni araştırmayla, yeni keşiflerle, bitki dünyasındaki keşiflerle etkisi ve alanı genişleyen bir ilim. Fitoterapi adı da üzerinde fito bitki demek, terapi tedavi demek. Bitki ile olan tedavi. Ya bitki ile olan tedaviyi siz mi keşfettiniz, yeni mi? Hayır değil. Yani İbn Sina'da, Hipokrat'ta, Dioskorides de, dünyanın her yerindeki birçok insan da, o zamanki doktorlar da diyelim, hep bitkilerle tedavi yaptı. Ama özellikle son 50 yıllık bir süreç içerisinde bitkilerin daha iyi analiz edilmeleri, her çeşit etkilerinin laboratuvar, klinik incelemelerinin yapılması, eski tecrübi bilgilerin çoğu kez istifade edilmesiyle ama yeni bilimsel araştırmalarının da yapılmasıyla beraber bitkilerin hastalık tedavilerinde kullanılabileceği, hem hastalığın önlenmesinde hem de tedavide kullanılabileceği gerçeği bilimsel olarak önümüze çıktı. Bilimsel verilerle de hareket edildiği için de modern tıbbın içerisinde bir unsur olarak yer aldı. Yani bugün modern tıbbın bir parçasıdır modern fitoterapi.
Evet.
Bunu kim yapabilir? Bunu sadece doktorlar yapabilir. Bakın bu genel bir kuraldır. Ne aktar ne başka bir kimse tedavi yapamaz. Tedavi yapacak olan kişi doktordur. Hastayla muhatap olur. Ha, tedavide kullandığı unsurları bitki olan doktor işte fitoterapisttir.
Evet, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları Sağlık Bakanlığımızın da işte belgelendirmeleriyle birlikte ülkemize de yaygın bir hale gelmeye başladı.
Evet. Doğru.
Bakanlık sertifikasyonları var vesaire.
Tüm dünyada böyle.
Dünyada da artık bu fitoterapinin modern uygulamaları anladığım kadarıyla geniş bir kabul görüyor.
Aynen öyle. Tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir. Dediğiniz gibi diğer GETAT uygulamaları gibi. Yani fitoterapi uygulamak demek diğer tedavileri terk etmeniz demek değil. Böyle bir algı varsa bu algı kesinlikle kalkması lazım.
Evet, özellikle kanser konusunda da fitoterapi deyince insanların aklına bir bağışıklık sistemi geliyor, bir de kanser geliyor.
Evet.
Aslında her ikisinde birbiriyle ilintili durumlar olduğunu ifade etmeye gayret ediyoruz.
Çok.
Burada tabii kanser çalışmaları deyince hep dünyada alternatif yaklaşımlar veya tamamlayıcı yaklaşımlarda hep şey ön plana çıkar.
Doğru.
Küba'nın adını çok duyarız bir şekilde. Haberlere çıkar, oraya çıkar, buraya çıkar filan. Biz de kanser konusunda orası hangi aşamada, neler yapıyorlar onu merak ediyorum. Bir de galiba takip ettiğim kadarıyla oralara bir seyahatiniz oldu, bir çalışmalar yaptınız.
Evet, bir davet üzerine bu geçtiğimiz ay içerisinde bir 10 günlük bir Küba seyahatimiz oldu bizim. Orada bu kanser konusunda, kanser tedavi konusunda dünyada da çok ünlü olan bir konu var. Küba ve kanser konusu çok işleniyor.
Hı.
Ne yapıyorlar? Onların yaptıkları şey ne? Onların yaptıkları tamamlayıcı bir tıbbi tedavi değil. Aslında immunoterapi dediğimiz tedavilerin, modern dünyada da var olan tedavilerin kendilerine özgü geliştirdikleri bazı uygulamaları var.
Yani bu yeni nesil akıllı ilaçlara diyoruz immünoterapi diye aslında.
Akıllı ilaçların bir tık ilerisi immunoterapi, yani bağışıklık sisteminin bir şekilde aktive edilerek, yani kansere karşı bağışıklık sisteminin aktive edilerek kanserin yavaşlatılması, durdurulması, geriletilmesi üzerine bir tedavileri var. Bir teknolojik bir şey aslında. Küba bu konuya uzun zaman yatırım yapmış ve kanser aşısı dediğimiz aşıları geliştirmiş ve bunları kullanıyor. İşte faz 2, faz 1, faz 2 bitmiş, faz 3 çalışmalarına devam ediyorlar ve dünyada da dolayısıyla bu kanser aşısı konusu çok popüler oldu. Teknolojik bir şey aslında.
Ama fitoterapi değil o.
Fitoterapi değil.
O başka bir şey.
Biz niye gittik peki fitoterapi <laughs> değilse?
Hı, evet, aynen.
Bizim davetimiz şuydu, bize olan davet şuydu. Onlar da kanserin tedavisinde bu immünolojik, immünoterapik yaklaşımlara ilave olarak tamamlayıcı tıbba onlar da inanıyorlar. Fitoterapiyi biz nasıl kullanırız diye düşünen bir çevre vardı. Biz
Allah Allah, immünoterapiyi desteklemek amacıyla bu sefer de.
tabii yani bütünleyici bir tıbbi yaklaşım onlarda da var. Biz de bu davetle beraber biz fitoterapinin neler olduğu ve kanserde neler yapabildiğini onlara aktardık. Onların immünoterapi veya bu geliştirdikleri kanser aşıları konusundaki tecrübelerini, gelişmelerini, ne gibi uygulamalar yaptı ve her geçen gün bu çalışmaları devam ediyor. Onları öğrendik. Yani biz onların yaptığı çalışmaların birikimlerine sahip olduk. Onlara da kısmen kendi birikimlerimizi aktardık. Kısmen diyorum, bu bir günde olacak bir şey değil. İlişkilerimiz ve temaslarımız devam edecek. Biz fitoterapide neler yapabiliyoruz? Kanserdeki çok önemli tamamlayıcı unsur etkileri var fitoterapinin. Bunun önemine inanıyorlar. Mesela homeopati ve başka tedavileri tamamlayıcı olarak uyguluyorlar ama fitoterapiyi bilmiyorlardı. Biz de bir anlamda bunu aktarmak için gittik ona.
Ama şunu...
Onların ne yaptıklarını da iyicene kavrayalım, bilelim.
Hı.
Biz de buradaki insanımıza bu konuda doğru bilgiler verelim. Yani şu anlaşılmasın. Yani evet doğru, kanserde çok güzel şeyler yapmışlar. Çok da faydalı da olabiliyorlar. Daha çok fazla klinik araştırmaya da tabii ki ihtiyaç var.
Anladım. Bu karşılıklı bilgi alışverişi gibi bir şeydi.
Aynen öyle. Ama bu doğru şeyler bilinirse hasta yanlış yönlendirilmemesi lazım. Yanlış bilgiyle hastaları da yönlendirmemek lazım. Biz dolayısıyla hastalarımıza o konuda, yani Küba'daki tedaviler konusunda doğru bilgileri aktarabilelim.
Biz de oraya kendi birikimlerimizden aktaralım diye gittik oraya. İyi de oldu gitmemiz.
Evet. Evet, ne güzel. Şimdi tabii bizi izleyen birçok izleyicimiz var ve benim ailemde dahil olmak üzere birçoğumuzun ailesinde ya yaşanmış ya da yaşanmakta olan kanser hastalığı hikayesi var. Yani bir aile ferdi bununla mücadele etmiş oluyor.
Evet.
Şimdi benim ailemde çok yaygın. Yani baba tarafında olsun, anne tarafında olsun. Ondan sonra hali hazırda aktif olarak bununla mücadele eden bir hastamız daha var. Ben tabii onlar da bizi izliyorlar. Onlar da herkes bu işle ilgili bir çare, bir şey arayışında, bir çözüm arayışında. Burada mesela gittiniz, geldiğiniz, oradaki deneyimlerinizden bizlere böyle aktarabileceğiniz bir umut vaat edebilen bir deneyim, tecrübe var mı?
Şimdi Küba'daki kanser tedavileri, kanser aşısı ve monoklonal antikor tedavileri, immünolojik tedaviler, yani immünoterapik tedaviler diyelim. Bunlar özellikle non-small cell dediğimiz, yani küçük hücreli olmayan akciğer kanserlerinde kullanılıyor. Bunu kullanan insanlar daha önceden tercihen evre 3'ün ileri vakaları veya evre 4 vakası olması tercih ediliyor ama herkese de bu aşılar kullanılamıyor. Bunun için önce genetik incelemeler, patolojik incelemelere ihtiyaç var. Uygunluğunuz tespit edilirse ondan sonra bu aşılar kullanılabiliyor. Onun için de tabii ki bu konudaki yetkili doktorlarla temas çok önemli. Bizim özellikle onların tedavisinden farklı olarak, ek olarak altını benim çizmek istediğim şey şu. Evet, immünoterapi yani bağışıklık sisteminin aktive edilerek kanserin durdurulması ile ilgili tedaviler Türkiye'de de yapılabiliyor. Evet, hatta Küba'daki yapılan kanser aşısı tedavileri de Türkiye'ye yapılabiliyor. Oraya gitmelerine insanların gerek yok. Yeter ki doğru bilgiler alsınlar, doğru yönlendirilsinler. Ama şu bir gerçeği bize ortaya koyuyor. Hem bugün kanserle mücadeledeki genel trend kemoterapiyle başlayan geçmişte ama bugün immünoterapinin öne çıktığı bir süreci yaşıyoruz. Ne demek bu? Bağışıklık sisteminin kanserle mücadeledeki önemi. Aslında bu ortaya çıkartılıyor. Zaten Küba'daki tedavi veya benzeri burada da yapabildiğimiz tedavilerin amacı bu. Kanserle savaşan vücudun bir sistemi var. Bağışıklık sistemi dediğimiz bir sistem var. Bu sistem ne kadar güçlü olursa kanserle savaşta başarı bu kadar güçlü olur. O kadar güçlü olur. Bu çok önemli.
Evet.
Ama kanser hücresi öyle bir enteresan hücre ki kendi vücudumuzun hücresi olduğu için Evet çoğalıyor, bizi belki ölüme kadar götüren bir hücre ama kaynağı ne? Bizim vücudun kendi hücresi. Vücudun kendi hücresi olduğu için de bağışıklık sistemini kandırabiliyor, aldatabiliyor. Bağışıklık sisteminin bir anlamda gizleyebiliyor kendini. Hatta bırakın gizlemeyi, bazı hareketlerle beraber bağışıklık sisteminin bazı unsurlarını kendi çoğalması için bile kullanabiliyor. Çünkü vücutta bağışıklık sistemi kendi hücrelerine saldırmama üzerine, otoimmün hastalıklarda bu vardır. Saldırma olursa otoimmün hastalıklar oluşur. Normal vücutta ise kendi hücrelerine saldırmama mekanizması da vardır. Dolayısıyla ikisi arasındaki bir dengenin bozulması söz konusu kanserde. Biz ne yapıyoruz? Fitoterapide de aslında elde ettiğimiz faydaların en başta gelen bir tanesi biz bitkisel tedaviyle, yani tıbbi bitkilerle neyi yapmaya çalışıyoruz? Bir, kendi vücudumuzun bağışıklık hücrelerini daha etkili, daha güçlü, daha etkin hale getiriyoruz.
Evet, şimdi herkes merak ediyor. Acaba bu bitkiler nedir diye. Ben de bir taraftan merak ediyorum. O zaman bugüne kadar yaptığınız çalışmalar doğrultusunda yani aynen edindiğiniz tecrübelere göre gerçekten şunu sormak istiyorum.
Birkaç tane bitkiyi vereceğim, ismini vereceğim.
Yani kanserden korunmak veya kurtulmak gerçekten mümkün müdür?
Bir kere hastaların şunu bilmesi lazım. Yani ben evre 4'üm, ben hastayım, asla tedavi olmam, bu kanser iyileşmez. Böyle bir düşünceyi bir kere prensip itibariyle herkes kafasından çıkartacak. Bunu yenmek için neler yapılması gerekiyorsa masaya koyacağız. Her bir uygulamadan da istifade edeceğiz ve bu kanseri yeneceğiz. Yani bir maça çıkarken ben bu maçı kazanamam kardeşim, burası UEFA Kupası, Dünya Kupası, ben bundan mücadele edemem, yenilirim, ben bu kanseri yenemem düşüncesi bir kere asla kabul ettiğimiz bir şey değil. Her hastalığın çaresi de vardır. Fitoterapide dediğimiz gibi bizim kanserle mücadeledeki faydalarımızdan bir tanesi o bahsettiğim bağışıklık sistemini kanserle mücadelede daha güçlü hale getirmek. Yani bir çeşit immünoterapi. Artı sadece bu da değil. Yani tıbbi bitkilerin kanser tedavisinde bize sağladığı başka çok önemli bir unsur daha var. O kanser kök hücreleriyle mücadele. Kanser kök hücreleri denen bir kavram var. Kanser hücrelerini oluşturan kanser hücreleri. Kanserin kökü, dikenin kökü.
Yani şöyle kanserleşecek ama belli daha kansere dönüşmemiş.
Hayır, bunlar kanserin kök hücreleri. Daha henüz kansere dönüşmemiş hücre değil. Kanser hücresi üreten kanser hücresi. Ve bu hücreler öyle enteresan hücreler ki kendilerini birçok tedavilerden gizleyebiliyorlar.
Hepimizde var mı bunlar?
Kanserin bütününde, yani bir kişide kanser varsa onun belli bir hücre oranı düşüktür bu, %1-3'tür.
Kanser kök hücresidir. Diğer kanser hücrelerini üreten hücre de budur. Ve bu hücreler öyle dirençli, dayanıklı, kendilerini koruyan, yani tedavi, kemoterapiye karşı bile kendini koruyan öyle enteresan mekanizmaları var ki siz bu hücreleri yok etmedikçe kanserin kökünü kurutamıyorsunuz. Ve bu hücreler kanserin metastaz dediğimiz başka yerlere sıçramasında, kanserin yeniden oluşmasında da etkili. Hatta temel etkili olan unsur bu. Kanserin metastazında ve tekrar oluşumunda. İşte biz tıbbi bitkilerin bu kanserin kökü olan hücrelerine olan etkilerinden de istifade ediyoruz. Sadece bu mu? Kanserin beslenmesini azaltmak, kanserin damarlaşmasını azaltmak, kanserin mesela kemoterapiyi atar. Kemoterapiyi alan kanser hücresi kendini savunmak için bunu atış mekanizması var. Hücre dışına efflux dediğimiz atış mekanizması var. Bu mekanizmayı kırmazsanız verdiğiniz ilacı da dışarı atıyor. Bu mekanizmanın kırılmasında da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Yani o kadar çok farklı mekanizmalarla kendi kendilerine ölmelerini sağlamak, apoptozis dediğimiz, çoğalmasını sağlamak, yayılmasını engellemek, oluşmasını engellemek, kanserin kök hücrelerini engellemek ve bağışıklık sistemini uyararak kanserle mücadeleyi kolaylaştırmak. Bunu alt alta saymaya kalksak o kadar çok farklı mekanizmalar var ki.
Evet.
Bu kadar mekanizmalara niye ihtiyaç var? Çünkü kanser çok mekanizmalı bir süreç. Tek bir mekanizmayla baş edilmesi gerçekten zor. Ve tıbbi bitkilerin de bu bahsettiğimiz mekanizmalarla bize sağladığı, bu kanserin tedavisinde sağladığı çok olağanüstü bütüncül bir faydası var.
Evet, bunları her geçen gün öğrenmeye de devam ediyoruz. Artıyor bilgiler. Çünkü hani bugüne kadar işte modern bilimde ilaçlar 10 yıllar, 20 yıllar her bir molekülün belki üzerine çalışılmış. Ondan sonra her ne kadar bitkisel tedavide tecrübelerimiz çok daha eskilere dayansa da bilimsel anlamda kütüphane verisi oluşması son yüzyılda artarak devam ediyor.
Doğru.
Dolayısıyla yeni bir kütüphane. Bu sebeple işte bu mekanizmaların hepsindeki etkilerini zamanla görüyoruz. Hep ufak tefek çalışmalar da oluyor. Kitlesel çalışmalara inşallah ilerleyen dönemde de, tabii devletlerin de desteğiyle artacağını tahmin ediyorum.
Tabii.
Belki de bugün böyle konuşuruz ama 10 yıl sonra çok daha başka, çok daha farklı faydalarını gündeme getiriyor olacağız.
Evet.
Oldukça önemli. Kanser hepimizin dediğim gibi sevdiklerimizi bizden koparan bir hastalık. Belki de bizi bu dünyadan koparacak olan hastalık.
Yüz binlerce insanımızı kaybediyoruz.
Yani.
Sadece Türkiye'de 100.000'in üzerinde insanı kaybediyoruz.
Ya doğru. Peki korunmak amacıyla veya kanserle mücadele döneminde tabii ki kimsenin tedavisinin alternatifi olmak değil ama en azından kendimizi korumak anlamında söyleyeceksek biz bu bitki dünyasından nasıl faydalanabiliriz? Bize vereceğiniz böyle öneriler var mı?
Yani doğrudan hani kanser tedavisi mantığıyla değil ama özellikle bağışıklık sistemimizi güçlendiren bazı bitkiler var. Bu bitkileri çok kullanmak lazım.
İşte zencefil bitkisini, zerdeçal bitkisini, özellikle Uzak Doğu'da bunlar çok kullanılıyor. Bizim klasik çörek otunu, sarımsağı, işte kükürtlü bileşikler içeren brokoli gibi, lahana gibi bitkileri. Çünkü onlardaki etken maddeler çok önemli. Çay, tabii çok kıymetli.
Öyle mi? Lahanagiller kıymetli yani.
Kanserle savaşta çok önemli kükürtlü bileşikler içeriyorlar. Çay, hem siyah çay hem yeşil çay. Bunu bol bol tüketmek lazım. Ha bunlar özellikle genel sağlığımızda etkili olan şeyler, bağışıklığımızı güçlendirmede etkili olan şeyler. Bazı mantarlar var. Özellikle onlar da çok güçlü ama kanserle savaş stratejisinin bir parçası olan bağışıklığı güçlendirme konusu o bambaşka bir şey.
O bambaşka bir şey.
Ona doktor.
O kişiye özgü bir de.
Orada kişiye özgürlük var, artı doktor var.
Kişiye özgü. Evet değerli hocam, katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.